Nedir bu deizm? Günümüz toplumunda onu çok daha fazla mı duyuyoruz yoksa zaten hep var mıydı? Deizm son yıllarda öyle veya böyle çok sık duyduğumuz bir kavram oldu, değil mi? Hatta böyle izimli kavramları duyan büyüklerimiz duruma şaşırarak "Ne izim?" diye sormaya başladılar. İslam coğrafyalarında pek de karşılığı olmayan deizm nasıl oldu da gündemimizde böyle yer almaya başladı? Orta Çağ Avrupa'sındaki kilise odaklı Hristiyanlık algısına karşı bir duruş olan deizm, zamanla tüm dinlere karşı bir tutum olarak algılanır oldu. Son yıllarda özgürlük kavramının sorumluluk almamak, hiçbir güce boyun eğmemek ve güç karşısında otoriteye karşı çıkmak olarak yorumlanması, beraberinde dine ve dinin bireye yüklediği sorumluluklara da itiraz getirdi. Böylece deizm kavramını daha sık duymaya başladık. Müdahalesiz ya da emekli tanrı ve özgür insan fikri üzerine inşa edilen deizmin tarihini incelediğimizde kendi içinde de ayrıştığını görüyoruz. Modern deizm, pandeizm, panendeizm, spiritüel deizm gibi birçok formu olan deizmden biz genel özelliklerini ele alarak bahsedeceğiz. Peki deizm aslında nedir? Nerede, ne zaman ve nasıl ortaya çıkmıştır? Deizm, kainatı mükemmel bir şekilde yarattıktan sonra her şeyi akışına bırakan bir tanrıya inanmak anlamına gelen dini ve felsefi bir akımdır. Bu haliyle bakınca Tanrı'yı yok saymayan ama onu pasifize ederek sorumluluk fikrini askıya alan, böylece insana bir konfor alanı vaat eden, her meselenin çözümünü insan aklına indirgeyen bir sistem olarak özetlenebilir. Deizmi tercih eden insanlara da deist denir. Deistler, Tanrı kavramını yeniden yorumlayarak işe başlarlar. Onlara göre Tanrı, alemi yöneten değişmez yasaları bir kez yarattıktan sonra bir daha hiçbir şeye müdahale etmez. İnandıkları ve işaret ettikleri bir emekli Tanrı gibi sanki. Ne dersiniz? Peki, Tanrı kavramının anlamıyla örtüşmeyen bu fikir nasıl ortaya çıkmış olabilir? İlahi kaynaklı dinlerden biri olan ancak hem inanç sistemi hem de kutsal metni insan eliyle bozulan Hristiyanlığı ve özellikle Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin tutumunu çok iyi anlamamız gerekiyor ki deizmin ortaya çıkışını da anlayabilelim. O zaman biraz geriye gidelim. Hazreti İsa Aleyhisselam bir peygamberdir, evet. Allah'ın bir mucizesi olarak babasız dünyaya gelmiştir, evet ve Hazreti İsa Hristiyanlığın sembolü haline gelmiştir. Böyle söylüyorum çünkü inancımıza göre tüm peygamberler tek bir dini anlatmak için gönderilmiştir ve biz her birine iman ederiz. Hristiyanlıktaki Tanrı algısının zamanla bozulmasıyla Hazreti İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna inanılmaya başlanmıştır. Tevhid, yani Allah'ın tek ve benzersiz olduğu inancı zamanla baba, oğul ve kutsal ruh şekline, yani teslis inancına dönüşmüştür. Teslis inancı sisteminde baba Tanrı, oğul Hazreti İsa ve kutsal ruhsa Tanrı'nın varlığının insanlarla ve dünya ile olan etkileşiminde somut bir ifadesi olarak görülmeye başlanmıştır.
Zamanla kilise, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi gibi aktarılmaya, zenginler ayrıcalık kazanmaya, fakir halksa din kisvesi altında köleleşmeye mahkum edilmiştir. Ortaya çıkan bu haksız tutumlar özellikle Katolikliğin katı inançlarına karşı gelenleri sapkın sayarak cezalandırmak için kurulan kilise mahkemelerine, yani Engizisyona ve bilimsel düşüncenin bastırılması gibi uygulamalara karşı tepki doğurdu. Rönesans'la birlikte bireycilik, özgür düşünce ve insan aklının önemi vurgulanmaya başlandı. Peki, Tanrı aslında nedir? Tanrı en yüce ve kutsal varlıksa onun bir oğlu olduğunu düşünmek mantıklı mıdır? Yarattıklarıyla benzeşen bir Tanrı fikri akla yatıyor mu? Akla, mantığa yatmayan ve kilisenin tekelindeymiş gibi sunulan Tanrı algısı Orta Çağ Batı toplumları için artık yıkılmaya başlamıştı. Bu tutumun doğal bir sonucu olarak tarihi Hristiyanlığa, esrarengiz din anlayışına, dinde yer alan tabiatüstü olaylarla ilgili inanışlara ve kilise otoritesine karşı çıkan bir sistem olarak deizm artık tarih sahnesindeki yerini almış oldu. Özetle deizm, Hristiyanlığın akla aykırı ve hurafeye dayalı yanlarından arındırılması amacıyla Hristiyanlığın dünyaya bakan yönünün tanrısal olamayacağı düşüncesinden hareketle ortaya çıkmıştı. Aydınlanma döneminde ortaya çıkan deizmle birlikte inanç, din üzerine kurulu bir hayatta aklın yerini belirlemek değil, akla dayalı bir dünya görüşü içinde dinin yerini belirlemek biçimine dönüşmüştür. Deizme göre din duygusu insanda doğal olarak zaten vardır. Deistler insanın bir vahiy yardımı olmaksızın hem Tanrı'ya hem de Tanrı'nın yarattığı varlıklara karşı görevlerini anlayarak ahlaka uygun bir hayat yaşayabileceğini iddia eder. Genelde ise vahyin imkanını tartışmak yerine ona gerek olmadığını söyler. Bu anlayış üzerine düşünürken tam da burada durup şu soruları sormak gerekir. Bu durumda Tanrı yaratmak dışında ne iş yapar? Bize verilen cevap hiçbir şeyse belki de şu soruyu da sormamız gerekir. O zaman Tanrı'ya inanmanın insana ne faydası vardır? İnsanı yaratan, ona akıl, irade ve özgürlük bahşeden Tanrı en üst akıl değil midir? Akıl sahibi bir varlık olan Tanrı insanı yarattıysa sorumluluk gereği yarattıklarıyla alakadar olması gerekmez mi? Neden pasif olduğunu düşünelim ki? Deistler tarafından bu sorulara verilen tatmin edici bir cevap bulamadım. Yine de devam edelim. Deistler, alemin sahip olduğu tüm mükemmelliklerin yaratılışın ilk aşamasında en güzel şekilde oluşturulduğu inancındadır demiştik. Onlara göre alem zaten Tanrı'nın müdahalesine gerek duymayacak şekilde tasarlanmıştır. Böyle bir müdahaleye duyulacak olası bir ihtiyaç, Tanrı'nın alemi yeteri kadar mükemmel yaratmadığı anlamına gelecektir.
Peki gerçekten öyle midir? Kötülük problemini öne sürerek yaratıcıyı aklamaya ve pasifliğini ispat etmeye çalışan bu fikre nasıl yaklaşabiliriz ki? Alemde kötü yoktur. İyinin sessiz kalışı ya da ortaya çıkarılmayışı vardır. Bu da insanın aklını, özgürlüğünü ve iradesini tam anlamıyla kullanmayışıyla ilgilidir. Depremi düşünelim. Şehirlerin yıkımı ve can kayıpları olduğu sürece deprem bize acı verici tecrübeler çağrıştırır. Kendimizi kötü hisseder, belki de çok korkarız. Oysa deprem bir doğa olayıdır. Onu kötü algılamamıza sebep olan şey, insan olarak bizim yaptıklarımız ya da yapmadıklarımızdır. Nasıl yani? Şöyle ki, zemini müsait olmayan yerlere kalitesiz ve hatta eksik malzemeyle yapılan inşaatlardır insan canına mal olan. Deprem değil. Bu sistemi kuran yaratıcı, yarattıklarına verdiği akıl, irade, özgürlük, sorumluluk alma ve muhakeme etme güçleriyle onunla zaten her an iletişim halindedir. Bunu bir telefon görüşmesi gibi düşünün. Karşı taraf sizi aradığı halde telefonunuzu açmıyor ve ona cevap vermiyorsanız onun pasif olduğunu, sizi arayıp sormadığını söyleyebilir misiniz? Allah'ın bize bahşettikleri üzerinden bizimle sürekli iletişim halinde olduğunu fark etmek de o telefonu cevaplamak gibi irade gerektiren ve tercihe dayalı bir iştir. Deizm, ilahi kaynaklı dinlerde var olan vahiy, peygamber ve kutsal kitap gibi temel kaynakları da reddeder. Bu durumun çıkış noktası Hristiyanlıkta Hazreti İsa'ya atfedilen tanrısallık iddiası olsa da genel olarak bir peygambere ihtiyaç olmadığını iddia ederler. Hem kutsal kitabı hem de peygamberlik algısı insan eliyle tahrip edilen Hristiyanlığa tepki olarak yüzyıllar öncesinde akıl bize yeter demek gerçekten büyük bir cesaret örneği gibi duruyor olabilir. Ancak şu soruyu sormalıyız bence. Vahyi ve peygamberi reddetmek de beraberinde aklı tanrısallaştırmak olmaz mı? İnsan aklı bu kadar geniş kapsamlı konularda yanılmaz bir rehber olabilir mi? Tanrı'nın insan hayatına müdahale etmemesi, peygamber ya da vahiy göndermemesi insanların rehbersiz kalması anlamına gelmez mi? İnsanların yaşamlarının anlamını bulmalarına ve doğru yolu seçmelerine yardımcı olacak ilahi bir rehberlik olmadan Tanrı'nın insanları yaratması ve iddia ettikleri gibi bir kenara çekilmesi yeterli olur mu? Bu bahsi Cafer-i Sadık'a atfedilen şu cümleyle bitirmeye ne dersiniz? Akıl içimizdeki peygamber, peygamberse dışımızdaki akıldır. Deistler aklın içimizdeki peygamber olduğunu anlamışlar ama peygamberlerin dışımızdaki akıl olduğunu ıskalamış gibiler. Deizmde mutlak bir ahlak anlayışı da yoktur. Ahlak bireysel bir çerçeveye sıkıştırılmıştır. Çünkü onlara göre Tanrı mükemmeldir, kusursuz yaratır ve sonrasında hayata müdahale etmez. Eğer müdahale etseydi dünyadaki bunca kötülüğe de izin vermezdi. Demek ki Tanrı hiçbir şeye karışmamaktadır. Kötülüklerin asıl sebebi ise insandır. Diyelim ki öyle.
O halde Tanrı'nın insanı yaratmadaki amacı nedir? Yaratılan varlıkların içinde akıl, irade, özgürlük, sorumluluk gibi pek çok özel donanımı olan insanın dünyada var olma amacı nedir? Buna nasıl bakmalıyız? İnsan yalnızca akıldan oluşan bir varlık değildir ki. Dürtüleri, arzuları, heva ve hevesleri, vicdanı da vardır. Bu özelliklere sahip bir varlığın baş etmesi ve dengelemesi gereken ne çok şey olduğunu hepimiz tecrübe etmiyor muyuz? Hangimiz canımızın istediği şeylere zahmetsizce ulaşmak istemeyiz? Ama böyle bir şeyin mümkün olmadığının farkındaysak tembellik yerine çalışkanlığı tercih ederiz. Sevmediğimiz şeyler yok mu peki hepimizin? Ama biz sevmiyoruz diye onları yok etmenin insani olmadığını bize söyleyen vicdanımızın sesini duymayı tercih ettiğimiz sürece kötülükten uzak durabiliriz. İyilik öyle bir takım ödüllere kavuşmak ya da cezalardan kaçmak için değil, İnsan kalmak ve bu sistemin içinde bizi var eden yaratıcıya layık olmak, ona duyduğumuz sevgiyi, onun yarattıklarına hürmetimiz yoluyla göstermek için yapılır. Bakın tam da burada aklıma biri geldi. Robin Hood'u duymuş muydunuz? Robin Hood, zenginlerin mallarını çalıp fakirlere dağıtan bir kahraman olarak anlatılır. Peki, bir hırsıza gerçekten de bir kahramandır diyebilir miyiz? Fakirlikten kurtarılmış bir kişi pekala onun bir kahraman olduğunu söyleyebilir ancak gerçekten alın teriyle kazanarak zengin olmuş biri mallarını çaldığı için ona ne derdi? Bence haydut iyi bir tabir olurdu. Ahlak, insanların kişisel çıkarlarının çok daha üstünde bir kavram olmalı değil mi? Birilerine göre değişen değil. Tanrı'nın evrenle ilgilendiğini ama insanlarla ilgilenmediğini söyleyen deistlerin yaptığı en büyük hata ise insanın Tanrı'nın kendileriyle ilgilenmesine evrenden daha fazla ihtiyaç duyduklarını görmezden gelmeleridir. Dünyadaki hangi adalet sistemi bugün ya da geçmişte yaşanan korkunç acıların, haksızlıkların giderilmesi konusunda yeterli olabilir ki? Yetim kalan çocuklar, acılı anneler, babalar ve daha nice acı hangi terazide tartıldığında giderilir? Deistler ahiret inancı konusunda mesafeli durur ya da yer yer ahireti reddederken bu konuya nasıl bir cevap sunarlar bilemiyorum ancak ölümden sonra bir yaşamın varlığına inanmak ve ilahi adalete güvenmek fikri dahi tek başına insanın yüreğindeki ateşi soğutuyor. Ve sonuç? Deizm ilk bakışta bir özgürlük arayışı gibi görünebilir ama aslında kainatı bir yaratıcıya bağlayıp sonrasında o yaratıcıyı tüm sorumluluklardan muaf tutarak insanı kendi kaderine bırakır. Ancak bu düşünce aslında bir tür entelektüel kolaycılıktır. Kainattaki düzen ve muazzamlık bir ilk nedenle açıklanırken bu nedenin evrenle ilgilenmediği varsayımı bir çeşit mantık hatasıdır. Deizm, insanların dinlerin sorumluluklarından kaçma çabasını kutsallaştırır ama bunu yaparken derin bir çelişki barındırır. Eğer bir yaratıcı varsa ve bu kadar muhteşem bir evren yaratmışsa neden eserine karşı kayıtsız kalsın ki?
Bu, bir sanatçının şaheserini tamamladıktan sonra asla ona bakmamasını, hiçbir eleştiriyi kabul etmemesini ya da yorum yapılmamasını beklemek gibidir. Bu düşünce bir yaratıcı fikrini onaylayarak inanç temellerine yaklaşır ama o yaratıcıyı bir heykel gibi pasif bir konuma iter. Deizm, ilahi müdahale fikrini reddederken ahlaki bir rehberlikten de uzaklaşır. Sonuçta yaratıcı var ama hiçbir şey yapmıyor düşüncesi hayatta rehbersiz kalmaya bahane olur. Bu noktada deizm insanı yalnızca kendini merkeze alan bir ahlaki boşluğa sürükler. Kısacası deizm, ilginç bir fikri kabullenmekle başlayan ama derin bir anlamsızlıkla sonuçlanan bir yolculuktur. Evrenin sahibine sen varsın ama bizimle işin yok demek biraz da insanın kendi ürettiği bir aldanıştır. Aklı yücelttiğini iddia ederken aslında aklın sorunlarından kaçmaktır.